Bu melekler şatafatlı altın yaldızlı bir mezar için Kardinal Thomas Wolsey tarafından sipariş edilmiş. Eserler Floransalı heykeltıraş Benedetto da Rovezzano tarafından bin beş yüz yirmi dört ila yirmi dokuz arasında yapılmış. bin beş yüz otuzda kardinalin itibarı yerle bir olduğunda sekizinci Henry bu meleklerden iki parçayı ele geçirerek daha da şatafatlı bir mezara koymak istemiş. İlk kullanılan cilalı bakır zamanla dış hava koşulları nedeniyle aşınmış. Üzerinde yeşil patina izleri olan melekler yeşilli siyahlı bir yüzeye sahip. Meleklerden ikisi kahverengi. Sebebi ise Victoria ve Albert Müzesi'ne satış yapılmadan önce geçirdikleri teknik işlemler. Ne yazık ki meleklerin hiçbirinde artık kanat yok ve yapısal olarak zarar görmüşler. Meleklerin bakımına tozları ve enkazları silerek başladık. Bunun için yumuşak fırçalar ve süpürgeler kullanıldı. Kahverengi meleklere daha önce kalın, renkli mumlar sürülmüş. Bu aslında yanlış bir uygulama ve biz de yapısal ayrıntıları ortaya çıkarmak için mumları sildik. Aşınan yerlerin kontrollü şekilde çıkarılması sırasında mekanik ve kimyasal yöntemler dikkatlice uygulandı. Heykellerdeki delikler, çatlaklar ve eskiden tamir edilen yerler ilk döküm sırasında sıkıntılar çıktığını gösteriyor. Bu süreçte yamalar yapıldı, çatlaklara tıkaçlar kondu, bakır parçaları çekiçle eklendi. Kısacası toz ve aşınma olmasın diye çatlaklar epoksi bazlı macunla dolduruldu. Macun başta yumuşaktı ama sertleşince heykelle uyumlu olsun diye hızlı kuruyan yağlı boyayla boyandı. Son olarak tüm yüzeye koruma amacıyla mikrokristalin bal mumu uygulandı. Bal mumu sertleşince hafif hareketlerle perdahlama işlemi yapıldı. Böylece heykeller canlı görünmeye başladı. British Museum'la işbirliği içinde son derece teknolojik tesislerde heykellerin X-ray görüntüleri çekildi. Dikkatlice tasarlanmış destek ve kaldırma sistemleri sayesinde melekler döner tablalara kondu. Böylece aynı anda birden fazla X-ray çekilebildi. Sonuçlar bize heykelin içindeki demir teçhizat, döküm hataları, çatlaklar ve hem geçmişte hem günümüzde tamir edilen yerler hakkında bilgi verdi. Ayrıca heykellerin ileriki dönemde işlem göreceği veya sergileneceği sıralarda hangi bölümlerinin hassas olduğuna, dolayısıyla daha fazla dikkat gerektirdiğine dair ön bilgi edindik. Heykeller galeriye konduklarında hepsinde bir destek mevcuttu. Yani her biri için ayrı ayrı kaideler hazırlanmıştı.
Yüzyıllardır kayıp sanılan heykeller nihayet bir araya getirildi ve Victoria ve Albert Müzesi'nin halka açık galerilerinde sergilendi. Görünüşlerinden de anlaşıldığı gibi her birinin yolculuğu farklı olmuş. Ancak bunlar İngiliz Rönesansı'nın şaheser niteliğindeki heykelleridir. Ben Diana Heath, Londra'daki Victoria ve Albert Müzesi'nde kıdemli metal konservatörü olarak çalışıyorum. Wolsey Meleklerinin sergilenmeden önce geçirdiği konservasyon sürecinde ekibin başındaydım.